Herkese merhaba, kanalım Güzellik ve BC'ye hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok uzun zamandır çekmek istediğim bir videoyu çekiyorum. Bütçeli makyaj alışverişi nasıl yapılır? Ne yazık ki benim bütçem NARS, MAC, Clinique, Benefit, Bobbi Brown, bu listeyi uzatabiliriz gibi bir sürü pahalı makyaj markasının ürünlerini almaya yetmediği için ben ne zaman bir blogda ya da ünlü bir YouTuber'ın videosunda gördüğüm makyajı yapmak istesem hep muadil bir ürün bulmak zorunda kalıyorum. Zannediyorum ki benim durumumda olan çok fazla makyaj sever vardır. O yüzden ben kendi tecrübelerimi anlatıp size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Benim bir numaralı kurallarımdan biri <laughs> indirimleri asla kaçırma. Gratis'in, Watsons'ın, Rossmann'ın, özellikle bu üç büyük markanın indirimlerini sürekli takip ediyorum. Facebook sayfalarını takip ediyorum, kataloglarına bakıyorum. Üç büyük indirim tarihi tespit ettim. Kurban bayramları, <laughs> Ramazan bayramları ve bir de Kadınlar Günü. Tabii ki bunların dışında da sürekli minik minik indirimler oluyor ama bu üç özel günde, tarih dediğim, çok büyük indirimler oluyor. Ben neredeyse bütün makyaj malzemelerimi %50 indirimle aldım. Hep de buna özen gösteririm. Alabileceğim yerlere bakarım. En ucuz neredeyse oradan alırım. İkinci önerim de şu olacak: ürün incelemeleri. Mağazaya girip beğendiğiniz bir ürünü alıp çıkmak aşırı derecede eğlenceli. Ama eğer ki ayıracağınız bütçe çok fazla değilse ve aldığınız üründen maksimum sonuç almayı bekliyorsanız o zaman mutlaka ürün incelemelerine bakmanızı öneririm. Bu konuda çok şanslıyız. Bir sürü harika Türk bloggerımız, Türk YouTuber'ımız var ürün incelemeleri yapan. Ben mutlaka istediğim bir ürünü almadan önce incelemesine bakarım. Beğendiğim bir performans olursa o zaman almaya karar veririm. Üçüncü önerim de ihtiyaç listesi hazırlamak. Bazen böyle çok beğendiğimiz ürünlere <laughs> kendimizi kaptırıp ihtiyaçlarımızı, tabii ki bunlar gerçek ihtiyaç değil, bunlar bir makyaj severin ihtiyaçları, ihtiyaçlarımızı kaçırabiliyoruz. O yüzden mesela bir blogda ya da YouTube videosunda gördüğüm, beğendiğim bir ürünü mutlaka not ederim. Daha sonra bunları bir öncelik sıralamasına göre yerleştirir, alışverişimi de ona göre yapmaya çalışırım. Bu da gerçekten çok yardımcı oluyor. Çünkü bir mağazaya girdiğinizde kaybolmanızı <laughs> engelleyecek en önemli etkenlerden biri bu. Bir diğer önerim de markaları iyi tanımanız. Tabii ki bu ürün incelemelerinden geçiyor ama markanın ürünlerini ne kadar kalitesiz görürseniz görün, bir tane ürününde çok güzel, çok iyi bir kalite yakalayabiliyor. O yüzden dediğim gibi hangi markadan neyi alacağınızı mutlaka öğrenmenizi öneririm. Mesela ben farlar için The Balm'ı, rimeller için Maybelline'i ve rujlar için de Essence'la Wet n Wild'ı tercih ederim.
Bu şekilde listeyi uzatmak, kendi araştırdıklarınıza göre çeşitlendirmek tabii ki de mümkün. Bu tabii ki bir kere de bir videoda anlatılacak bir şey değil. Bu yüzden ürün incelemelerimi sıklaştırıp size daha çok konu hakkında daha fazla bilgi vermeye çalışacağım. Ayrıca bütçeli far alışverişi, bütçeli ruj alışverişi gibi daha mini videolarda hazırlayıp spesifik olarak bir alanda daha uzun süre size nasıl alışveriş yaptığımı anlatacağım. Benim bugünkü videomda söyleyeceklerim bu kadar. Mutlaka Instagram'da başlattığım makyaj lüks olmasın hashtag'ime göz atın. Çünkü orada Türkiye'nin bir sürü başarılı bloggerını kendi ucuza yüksek performans alan ürünlerini paylaşmaya davet ettim. Bu sayede hepimiz oralardan bir şeyler öğrenip makyaj malzemesi haznemizi geliştirebiliriz. Benim kanalımı takip etmeyi de unutmayın. Gelmişken Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda ve bol bütçeli makyaj alışverişi videolarımda <laughs> görüşmek üzere.
Eğer bu video hakkında daha detaylı bilgi almak, benim diğer güzellik ve makyaj önerilerime de göz atmak isterseniz sizi yeni açılan blogum guzellikvebirece.com'a beklerim.